Hı hı.
Şimdi geliyor. Köprünün ışıkları yanmıyor zaten.
Vurunca
Viraj alamayan tır köprüden nehre böyle uçtu.
orada bak.
Sonra vurdu. Heh.
Dorse düşüyor, kafa sonra. Lastik düşüyor ya.
Güvenlik kamerasına yansıyan kaza Artvin'de yaşandı. Erzurum'dan Rize'ye gitmekte olan İsmail Acar'ın kullandığı çimento yüklü tır, şehir girişine geldiği sırada viraj alamayarak devrildi, ardından 10 metre yükseklikten nehre düştü. Olay yerinde ekiplerce yapılan incelemede sürücü İsmail Acar'ın araç içinde olmadığı tespit edildi. Daha sonra Rize Deniz Polisi ve Erzurum Sualtı Jandarma Kurtarma ekipleri bölgeye giderek nehirde arama başlattı. Deriner Barajı'nın kapaklarının kapatılması sonucu suların çekilmesiyle sürücü Acar'ın cesedi 4 kilometrelik uzaklıkta bulundu. İsmail Acar'ın cenazesi otopsi için Artvin Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Kaldırmayın ki bak yerden gidiyor. Şurası yavaş. Sakin. Ha burada dur.